Tuzla'nın aslında özelliği bir da yaşamıyorduk, hatta yaşamaya devam ediyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi çok önemli bir tarih. Ee, aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması değil sadece bağımsızlığımızın da aslında fark edildiği, böyle bir irademizin oluştuğunu kamuoyunun, dışarı dünyanın net bir şekilde duyduğu bir gün ve bunun çocuklara armağan edilmiş olmasından daha büyük bir gurur yok. Şunu ifade etmek lazım. TUZLA'da yirmi üç Nisan coşkusunu yıllar sonra bu kadar güçlü bir şekilde yaşıyoruz. Yaşamaya da devam edeceğiz. Bunu arttıracağız. on dokuz Mayıs'a da taçlandıracağız. Çünkü milli bayramlar aslında unutmamız değil, hatırlamamız. Neyi hatırlamamız? Özellikle yirmi üç Nisan'da bağımsızlığımızı, ulusal egemenliğimizi ve çocuklarımızı. Tuzla'da çocuklarımız için çok güçlü çalışmalar geliştiriyoruz. Çok daha güçlerini geliştireceğiz. Örneğin karbon salınımının azaltılmasının geleceğimizin sağlıklı büyümesinden tutun da eğitime, yeni kreş alanlarını inşa etmemizden tutun da yeni yeşil alanlara kadar birçok alanda çocuklarımızın kültür, sanat ve eğitim noktasında çok daha rahat buluştuğu alanları inşa etmek, onları bu konuda teşvik ediyor olacağız ve katılımcı bir belediyecilik anlayışıyla da çocuklarımızın bu konuda gelişmesini, belediye faaliyetlerini takip etmesini, hatta sorgulamasını, yeri geldiğinde bize eleştirmesini de kendi yaptığımız bu dönemde, bu beş yıllık süre içerisinde planlıyor ve geliştiriyor olacağız.
Ve bugün aslında yediden yetmiş yediye herkes sokaktaydı, yürüdü.
Kesinlikle, kesinlikle. Tuzla uzun yıllar sonra e, milli bayramları coşkuyla kutlayan bir e, belediye başkanıyla e, tanıştı diye inanıyorum. Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Ben de burada olmaktan çok mutluyum. Çok coşkulu bir gün. Ee, bir kez daha Atatürk sayesinde ne kadar şanslı bir çocuk olarak bu ülkede büyüdüğümü bugün daha güzel hatırladım. Çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür